Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde buyurmuş ki, senin bulunduğun bir oturumda, bir toplantıda, bir mecliste, gene bu tabirle söyleyelim, bir toplantıda, bir mecliste bir Müslüman kardeşin gıybet edildiği zaman, onun aleyhinde bir şeyler konuşulduğu zaman, kün lil kavmi zaciren, o gıybeti yapan insanları engelle, onlara engelleyici ol. Velir racülü nasıran, gıybeti yapılan zavallı orada olmayan o adamı koruyucu bir tavır takın, müdafaya geç, onun namına müdafaya geç, kavmi o, top, o konuşmadan men etmeye çalış, bırakın bu şeyi, kesin bu lafı ve kum min indihim, ve onların yanından kalk git diyor. Şimdi bunu bir kere daha başka yerlerde belki söyledim, burada da söylediğimi hatırlıyorum. Düşünün ki bir toplantıda bir hoca efendi veya bir hacı efendi veya bir mücahit, takva ehli bir kardeş efendim böyle bir tavır yapıyor, ortaya koyuyor ve siz gıybet ediyorsunuz, ben burada duramam, kalkıp gidiyor. Yani bir daha onun olduğu yerde gıybet olur mu? Demek ki şeylere, kötülüklere karşı reaksiyonlarımızı iyi bilmeliyiz ki şey olmasın. Çocuk bir yalan söylediği zaman ona karşı davranışın sert olmalı ki bir daha yapmasın. Bir edepsizlik yaptığı zaman ona karşı sert, yani uygun bir edep verici tarzda davranmalısın ki bir daha öyle yapmasınlar. İyi bir şey olduğu zaman da taltif edersin, mükafatlandırırsın filan. Şimdi meclis, toplu, toplantı, oturum bir kere günah meclisi olmayacak. Gideceksin, ancak o zaman gidebilirsin. Gittiğin zaman günah başlarsa gene duramazsın, kalkacaksın, terk edeceksin o toplantıyı. Günah meclisi değil, evet arkadaşlar toplandık, hem çay içiyoruz, hem hadis okuyoruz, fıkıh okuyoruz, yeni kitapları mütalaa ediyoruz filan. İyi ama arada laf açılıyor, gıybet vesaire olursa, günahlı bir şey olursa keseceksiniz.